İşte patlamanın ardından çekilen görüntüleri de bu şekilde ekranlarınıza getirmiş olalım. Pek çok noktada e, özellikle Mariupol'da da yaşayanlar kenti terk etmeye başladı. Yine e, akaryakıt istasyonlarında, marketlerde, eczanelerde, e, A T M'lerin önünde uzun kuyruklar, kalabalıklar e, var. Bunu özetleyebiliriz. İşte Ukrayna'da çekilen görüntüler bu şekilde ki Ukrayna'nın son açıklaması elli Rus'un öldürüldüğü yönünde. Yine ülkenin doğusunda da altı Rus uçağının düşürüldüğü şeklinde bazı açıklamalar var ama Rus tarafı da yalanlıyor. Rusya da Ukrayna uçağını düşürdüklerini söylüyor. Karşılıklı bu şekilde açıklamalar, restleşmeler olduğunu da söyleyebiliriz. Biz Ünal Atabay'la e, konuyu konuşmaya devam edelim. E, şimdi baktığımız zaman e, Rusya ne kadar ileri gidecek sorusunu sorduğumuz zaman işte genel bir işgal beklenmiyor Ukraynalılar tarafından dedi ama Murat e, özellikle Mariupol için ayrı bir parantez açtı. Sizin fikriniz nedir? E, Rusya'da Donbas'la sınırlı kalır mı Putin'in isteği? Ne kadar ileri gidebilir Putin? Aslında siyasi sonuçları olabileceğini de söylemiştiniz. Bu kapsamda ne bekleyelim?
Şimdi Pentagon kaynaklı bir haber diyor, briefing alınmış. Orada şu anki harekatı Kiev ayrılıkçı bölgeyi Kiev'in müdahalesini önlemek ve soyutlamak üzere yapıldığı yönünde bir bilgi var. Niye bunu söylüyorum? Tam da bu sizin sorunuzda da örtüşüyor. Yani daha ileriye gitmeyeceğini anlatıyor bu. Ama e, ülke genelindeki yapılan e, harekatı, yani seyir füzeleriyle havaalanlarını, kritik lojistik tesisleri, mühimmat depolarını, vurulan yerleri, az evvelki o haritada anlattığımız evet. patlama noktalarını vurmasının amacı tamamen Ukrayna ordusunun Donbas'a müdahalesini engellemek ve Donbas'ı kontrol altına almak.
Ukrayna nasıl bir gücü var? Nasıl karşılık verebilir Rusya'ya?
Yani Ukrayna'nın şimdi bir gücü <clears throat> Rusya'ya karşı şu anda direnecek bir kapasitesi yok.
Yok değil mi?
Yani bu bir gerçek. Zaten eğer öyle olsa şu anda Ukrayna e, bütün dünyadan yardım çağrısında bulunuyor. Yardım edin diyor.
Peki dünya nasıl yardım edebilir şu anda Ukrayna'ya? Askeri olarak bir adım atılabilir mi?
E, yani Sultan Hanım, şimdi bu bir çaresizlik.
NATO üyesi de değil.
Yani bir çaresizlik, sıkışmışlık. E, Batı ile Rusya arasında sıkışıp kalmış bir Ukrayna. Yani tabii bu kolay değil. Ee, Ukrayna yönetimi için kolay değil, Ukrayna ordusu için e, kolay değil. Bu e, krizin, bu çatışmanın altından kalkabilmek öyle çok kolay değil. Çünkü Rusya, e, Rus ordusu devasa bir yığınak e, yaptı. E, aylarca hepimiz takip ettik.
Aylar önceden planlanmış her şey.
Bunları evet e, planlanmış ve o gücünü de sahaya yansıttı. E, buradan baktığımız zaman E, belki Donbas bölgesinde bir kısmi direniş göstereceklerdir. Zaten burada direnişi eğer göstermeden geriye çekilirse o zaman Rusya'nın o siyasi iktidarı değiştirme çabalarına ihtiyaç kalmadan e, iktidar devrilir. Çünkü bu sefer e, Zelenski'ye yönelik bir tekrar halk hareketi gelişecek. E, Donbas bölgesindeki direniş göstermeden geriye çekildikten sonra yarın öbür gün ülkeyi de e, aynı şekilde bir harekat yapıldığında bu şekilde terk edebilir düşüncesi hakim olacağından.
Ukraynalılar bir güç boşluğu olduğunu düşünüyor mu mesela? Zelenski ile ilgili ne düşünüyor acaba?
Şimdi Ukraynalılar bence, e, şimdi Ukraynalılar tabii şöyle ikiye bölünmüş durumda.
Ya da Rusya'ya karşı Ukraynalılar ne düşünüyor?
Bir, milliyetçi kesim var. İki, Rusya tarafına e, istikametini çevirmiş bir kitle var. Donbas bölgesi zaten e, büyük bir kısmı e, Rus yanlısı, Ruslardan oluşuyor.
Ruslardan oluşuyor, doğru.
altı yüz yedi yüz bin kişiye pasaport verilmiş, kimlik verilmiş. E, zaten burası şu anda e, aşağı yukarı e, Rusya'ya bağlanmış veya Rusya'nın bağımsızlığını kabul etmesiyle beraber e, e, Ukrayna'dan izo, izole olmak üzere. Daha ileriye gittiğimizde Harkov-Mariupol hattı da, yani Dnieper hattına doğru biraz ilerlediğimizde de yine orada da Rus yanlısı, e, Rusya'ya müzahir olan kitle var. İlerlemesi çok kolay olur. Yani Rusya'nın oradaki kendisine müzahir bir coğrafyada ilerlemesi e, çok rahatlıkla olacaktır. Çünkü işbirliği yapacaklardır.